Herkese iyi seneler arkadaşlar. Yılın son videosuna hoş geldiniz. Bilet alanlara da bol şanslar. İnşallah büyük ikramiye sana çıkar. Takipte de kalırsanız sevinirim. iki tane süper basket, on sekiz tane de bonkör cüzdan aldım. Başlıyorum hemen. Şöyle bir ortalayayım. Biraz önce aldım arkadaşlar, görüyorsunuz. otuz bir, on iki, on üç, yirmi bir diyor. otuz sekiz demiş. Aa, burada bir şey yok. Şurada otuz altı diyor. Şuraya zaten otuz sekiz çok yüksek. Burası otuz yedi yaptı arkadaşlar. Burası da olmaz. Burası da olmaz zaten. Sıfırı verince. Yüksek rakam otuz sekiz. Bir şey kazanamayız. Bir sonraki otuz iki. on altı, yirmi altı, otuz olmaz. Burası da olmaz. Burası da olmaz arkadaşlar. Burası da olmaz. Burası da olmaz. Maalesef bu kuponda da bir şey bulamadık arkadaşlar. Bir sonraki kupona geçiyoruz. Hızlı geçtim bunu. Süper basket bir şey kazandırmadı. Belliydi yani zaten kazandırmadı. Yüksek rakamlar vermiş. Bir sonraki kupona geçiyoruz arkadaşlar. Bonkör cüzdan almıştım. sekiz tane de. Hemen onlara başlayalım. yirmi dokuz demiş. Bakıyorum. yirmi dokuzu göremedim. dokuz demiş. dokuz da yok arkadaşlar. kırk üç. kırk üçü de göremedik. Son rakamımız üç arkadaşlar. Bu kuponda bir şey yok. Kalemimizde yazmıyormuş bu arada. Yılbaşı bileti alanlar bir yorum yazsın bakalım arkadaşlar. Almış mı almamış mı herkes merak ediyorum. Nimet abla da bugün kuyruk varmış bayağı bir. İnşallah herkese çıkar. kırk beş. kırk beş yok arkadaşlar. yirmi bir demiş. yirmi bir var. otuz lira bulduk. yirmi birden. yirmi birden otuz lira bulduk. İkinci rakam yok. iki var mı arkadaşlar? ikiyi göremedim. yirmi iki demiş. yirmi üç, yirmi bir var. iki yok. yirmi iki yok arkadaşlar. Bu kuponda bir otuz lira bulduk. Bir sonraki kupona geçiyorum arkadaşlar. İlk rakamım yirmi bir. yirmi bir yok arkadaşlar. kırk iki. kırk iki ile göremedim. kırk altı. kırk beş, kırk sekiz, kırk iki de var. Arası yok tabii ki yine. kırk altı da yok. Bir sonraki rakam on bir. ona iki milyon demiş. on iki var. Kuponda da bir şey bulamadık arkadaşlar maalesef. Bir sonraki kuponumuz kırk sekizde başlıyor.
kırk sekiz yok arkadaşlar. kırk dokuz. kırk dokuz da yok. beş demiş. beş de yok. kırk beş. kırk altı var. iki milyon demiş. Bir gün bulacak mıyız? kırk yedi var. kırk dört var. Ama kırk beş maalesef arkadaşlar. Bu kuponda da bir şey bulamadık. Bir sonraki kupona geçtik arkadaşlar. altı demiş. altı yok. otuz sekiz. otuz sekiz de yok arkadaşlar. kırk sekiz. kırk sekiz de maalesef. kırk yedi. Bugün kötü gidiyoruz. Son üç kupon. Bugün baya baya kötü gidiyoruz. yedi. Maalesef. on beş arkadaşlar, bir yüz lira var burada. Başka da bir şey yok. yirmi üç. yirmi üçte de bir şey yok. otuz dört arkadaşlar, bir elli lira var. Evet. Buradan bir yüz elli lira aldık. Bir sonraki kupona geçtik. otuz altı. otuz altı yok. kırk dört Malatya. kırk üç, kırk beş. Ah be, iki milyon ya. Hayaller iki milyon. on beş var mı bakıyorum arkadaşlar. on beş de yok. Bir sonraki rakam kırk. kırk da yok maalesef arkadaşlar. Günün son kuponuna geldik. Hemen şurada kırk iki milyon. Bir önceki kuponda olsak iki milyonu alacaktık. Evet, kırk beş demiş. beş yok arkadaşlar. otuz altı. kırk yedi.
Ve on yedi arkadaşlar. on yedi yok. Bugün bayağı kötü. üç yüz kırk liralık kuponu kazıdık. yüz elli, otuz daha yüz seksen lira para aldık arkadaşlar. Bayağı kötü. Neyse, yeni yıl geliyor. Yeni umutlar, yeni şanslar. Herkese bol şanslar arkadaşlar yılbaşı bileti için. İyi seneler diliyorum. Takipte kalırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.